Pasliga'da birinci sezon gecenin ikinci ve son maçında bir tarafta Kaybedenler Kulübü, diğer tarafta TR Mekanik vardı. Gerçekten kıran kırana bir mücadele oldu. Dertli bir mücadeleydi. Dostluk kazandı. TR Mekanik gerçekten lige güzel bir başlangıç yaptı. Ligin iddialı takımlarından Üsküp FK'yı mağlup etmişlerdi. Kaybedenler Kulübü de aynı keza ligin iddialı takımlarından. Bugün karşı karşıya geldiniz. Olmadı. Son dakika gelen ilk golle de dostluk kazandı. Büyük olarak Sefa abi sözü sana vereyim. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Çok güzel maç oldu. Rakibin de ayağına sağlık. Bizim takımın da ayağına sağlık. Gerçekten centilmenli, dostça bir maç geçti. Böyle maçlarda puan muan yenmek, yenilmek önemli değil. Güzel maç oldu. Zevk aldık. Güzel bir maç oldu.
Evet abi, sen neler söylemek istersin?
Biz de dışarıdan izleyerek güzel keyif aldık maçtan. Dostluk kazandı. Artık bir dahaki maçlara bakacağız.
Bizi TR Mekanik ve Kaybedenler Kulübü'ne centilmenliğiniz için teşekkür ederiz. İlerideki maçlarda başarılar dileriz. İyi akşamlar.